Kentte zeytinler uzman eller tarafından özenle toplanıp isteğe bağlı olarak elektrikli öğütme makinesinden geçirilerek bıçakla doğrama işlemine gerek kalmadan hazır hale getiriliyor.
Şimdi zeytin sezonu açıldı. Yaklaşık yirmi gündür. Ee, maşallah satışlar normal şekilde gidiyor. İnşallah bir rahmetten sonra, yağmurdan sonra daha daha güzel olacak. Şu anda e, yaklaşık yirmi çeşit zeytinlerimiz mevcut yani. Bu yıl fiyatlar e,
Bu zeytinler türüne göre farklılık göstererek yaklaşık bir ay süreyle tuzlu suda bekletildikten sonra görücüye çıkarak kahvaltı sofralarında yer alıyor.
bu yağışlardan önce fiyatlar şu an normal. Yağışlar olunca biraz daha talep artacak, artacağı için biraz daha da fiyatlar artar. Yoğunluk inşallah rahmetten sonra, yağmurdan sonra başlayacak. İster istemez biraz tepkileri var tabii. E, zeytinin verimini tabii ki etkiler. Çünkü yağmur yağdığı zaman zeytin ondan nemini alıyor, suyunu alıyor.
Aynı zamanda zeytin fiyatları otuz ile iki yüz lira arasında değişiklik gösterirken vatandaşlar bütçelerine uygun zeytini tercih etme imkanına sahip oluyor.
Şu anda ihtiyaç sahipleri, ihtiyacı olan bütün vatandaşlarımızın zeytin almalarını talep ediyoruz. Hangi sergiye olursa olsun güvensinler, güzel gönül rahatlığıyla zeytinlerini alsın.
Valla bununla işte şimdikilik alıyor ama ağır gidiyor. Şimdi ağır, çok ağır gidiyor.
Zeytin satışı yapan esnaf Sait Karagöz, yağışlardan sonra satışların artacağını belirterek şu ifadelere yer verdi.
İşte bir ilki fiyatlar kolay kaçma. Yani şimdikilik ilk çıkışıdır diye fazla gitmiyor. Yani değil yağmur yağmamış. Yağmur yağsa sulu olur mesela, yağlı olur. Yani mesela hazırı var diyelim üç yüz liradır. Hazırı üç yüz liradır. Aa, diğeri var iki yüz elli var, iki yüzlük var. Yani malına göre o çeşitleri ayrı ya. Çeşitleri ayrı olduğu için öyle oluyor.